Selam dostlar, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte iPhone on beş hala alınır mı? Yani hala alınırdan kastım alınır ama yani gerçekten aldığınız fiyatı hak eder mi? Bunun dışında sizlere neler yaşatır? Bunun hakkında ayrıntılı bir şekilde konuşmaya çalışacağız. Şimdi iPhone on beşe baktığımız zaman on altıdan çok kalır yanının olduğunu söyleyemem. Sadece on altı bazı yönlerde bir tık önde ama on beşte hala günümüz için bence yeterli. Şimdi fiyatına baktığımız zaman kırk beş bin T L'ye geçen düşmüş ve elli bin T L'ye de güncel olarak satılıyor. Yani kırk beş bin T L ile elli bin T L arasında değişen bir fiyat etiketine sahip. Bunun dışında bu telefonu aldığınız zaman gerçekten güzel bir cihaz almış oluyorsunuz. Lakin bazı özellikler eksik oluyor. Hangi özellikler birazdan hemen değineceğim. Bunun dışında bu tarz videolar için alt taraftan takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Ve bunun yanında bu telefonu almak yerine Pro bir telefon almak, yani on beş Pro Max, on altı Pro Max gibi cihazlar almak mantıklı mı? Bunu da bu videoda konuşacağız. Şimdi ilk önce tasarımına baktığımız zaman gerçekten güzel bir tasarım var. Yani yiğidi öldür hakkını yeme diyorlar ama gerçekten güzel bir tasarım var. Dynamic Island'la birlikte birçok animasyona sahip olabiliyorsunuz. Çerçeveleri ince. Arka tarafı tasarımı değiştirilebilirdi ama değiştirmediler. iPhone on üçün tasarımıyla aynı. Ek olarak da elinize aldığınız zaman güzel bir hissiyat yaratıyor. Arka tarafımız cam, yan taraflar alüminyum ve dikey bir yapıyla geldiği için yine elde güzel bir hissiyat yarattığını belirtebilirim. Dış tasarım kısmında arka taraf dışında bence güzel olmuş ve gerçekten premium ve pahalı bir cihaz kullandığınızı hissettiriyor. Ekran kısmına geldiğimiz zaman maalesef ki burada eksiler var. Birinci eksi, sürekli açık ekran desteği bulunmuyor. Bu bana göre çok büyük bir eksi. Yani şu an on altı Pro Max modelini güncel olarak kullanıyorum ve sürekli açık ekran desteği sayesinde birçok bildirimi görebilirken ekranı açmadan direkt saati de görebiliyorum. Olmayınca mesela bir bildirim geliyor, ekranı uzakta olsa bile açmak zorunda kalıyorum. Bu biraz yoran bir şey. Sürekli açık ekran desteği olsa kullanabileceğiniz bir cihaz olmasına rağmen iPhone yazılımsal olarak telefonlara bunu <laughs> vermiyor ve gerçekten saçma bir hareket yapıyor. Ek olarak da yüz yirmi hertz desteği bulunmuyor. altmış hertz ile birlikte bu cihazı kullanmak zorundasınız. Bu da kötü bir eksi. Neden diye sorarsanız, şimdi eski telefonunuz yüz yirmi hertz ise ve alacağınız telefon altmış hertzlik iPhone on beş ise yani ilk günler telefon donuyor, kasıyor gibi bir hissiyat yaratıyor. Hatta uzun zaman sonra kullansanız bile telefon hala kasıyor hissiyatını sizlere verebiliyor. Burada yüz yirmi hertz ile sürekli açık ekran desteği olsaydı kesinlikle mükemmel olabilirdi. Ama dediğim gibi iPhone bu telefonlara bunu maalesef ki vermemiş. Bunun dışında ekranımız altı nokta bir inç, büyüklük olarak yeterli. O L E D teknolojisiyle birlikte geliyor. H D R on ve Dolby Vision destekleri de bulunuyor. H L G ve Super Retina X D R ekranla da birlikte kalite kısmında ekran kesinlikle mükemmel. Yani kalite kısmına laf edemeyeceğim. Maksimum parlaklığına baktığımız zaman iki bin nitlik tepe parlaklığı var. Çok güneşli havalarda yine ekranı bir tık görmekte zorluk çekiyorsunuz ama, ama bence yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ekran koruması Corning Ceramic Shield Glass olarak geliyor.
Dayanıklılık kısmında güzel bir cam bence. Yani telefon ekran koruyucusu bir şekilde kullandım ve kılcal çizikler oluştu. Onun dışında çok çok kalın çizikler oluşmadı. Zaten onlara da baktığınız zaman zar zor görüyorsunuz. Genel olarak ekran kısmı güzel ama sürekli açık ekran desteği ve altmış hertz'den dolayı maalesef ki bu telefonun ekranını tam anlamıyla övemeyeceğim. Batarya kısmına geldiğimiz zaman ortalama kullanımda üç bin iki yüz kırk dokuz miliamper bataryası bir günü çıkartabiliyor. Ama telefonu eğer ki zorlarsanız maalesef ki çıkartamıyor ve verdiği ekran süresi ortalama kullanım için söylüyorum. Bundan da kastım Instagram kullanımı, WhatsApp kullanımı, Google'da gezme ve YouTube'da video izleme gibi etkinlikler. Bununla birlikte ekran süresi yedi saat. Yani gün için yeterli ama oyun oynamak isterseniz bu süre maalesef ki düşecek. Yani gün içerisinde telefonu şarj etmeniz gerekecek. Peki telefonu ne kadar hızlı şarj edebiliyoruz? yirmi wattlık gücüyle birlikte ortalama olarak bir saat yirmi dakika içerisinde telefonu şarj edebilecekken MagSafe desteği var. Bu da on beş wattı destekliyor. Eğer ki normal kablosuz olarak şarj etmek isterseniz yedi buçuk wattla birlikte standa koyduğunuz an şarj olabiliyor. Artı olarak da kutusundan sadece U S B Type-C'den U S B Type-C ara kablo çıkıyor. Gidip de ekran koruyucusunu, adaptörünü kendinizin alması gerekiyor. Bunlar da biraz pahalı. Sadece adaptör bile neredeyse bin T L. Yani ekran koruyucu hadi kılıf iki yüz üç yüz T L olsun. Yani totalde bin beş yüz T L'ye yakın cebinizden yine bu telefonu alırken bir para çıkacak. Bunun da haberini şimdiden vereyim. Ve batarya kısmını genel olarak hani eleştireceğim yer, hızlı şarj değeri biraz daha iyi olabilirdi. yirmi watt biraz yetersiz. Lakin bataryası çok büyük olmadığı için de yine böyle iki saate kadar şarj olmuyor. En azından bir saat yirmi dakika içerisinde telefonumuz sıfırdan yüze şarj olabiliyor. Buradan gelelim kamera kısmına. Bakın kamera kısmında bu telefon süper. Şimdi Android'in orta seviyedeki telefonlarına baktığımız zaman bu şekilde bir performans veremiyor ama bu telefon kamera kısmında süper bir kaliteyi bizlere sunabiliyor. Öncelikle ana kameramız kırk sekiz megapiksel olarak geliyor ve f bir nokta altı diyafram açıklığını destekliyor. Normal fotoğrafları bir x'te çektiğiniz zaman kaliteli bir şekilde çekiyor. Ayrıca iki x'e aldığınız zaman Fusion kamera ile birlikte kayıpsız bir şekilde fotoğraflar ve videolar çekebiliyorsunuz. Aslında içerisinde sanki iki tane kamera sensörü varmış gibi oluyor. Bununla birlikte bir x'te çektiniz, iki x'e aldığınız zaman yine hiçbir kalite kaybı yok ve iki x optik zoom'la birlikte bunları yapabilirsiniz. Sensör Shift O I S desteği güzel bir şekilde çalışırken ek olarak da çok çok sarsmadığınız sürece titreşimleri engelleyebiliyor. Hareket engelleme özelliğinin de bulunduğunu ayrıyeten belirteyim. Şimdi kameramızın kalitesine baktığımız zaman hem gündüzleri hem geceleri kesinlikle güzel bir performans veriyor. Dediğim gibi bu kamera sensörü kesinlikle sizleri üzmeyecektir. Sadece geceleri çok çok ışıksız alanlarda kötü çekiyor ama ya bu maalesef ki bütün telefonların ana sorunu. Yani çok büyük bir kamera sensörü ve bir lens olmadığı için tüm telefonlar çok düşük ışık koşullarında çok iyi performans veremiyor. Sadece yazılımla birlikte bazı şeyler yapılıyor. Bu telefonun da zaten gece modu özelliği var. Gece modu ile birlikte çektiğiniz zaman Bir üç saniye titretmemeniz gerekiyor ve o zaman çektiğiniz fotoğraflar biraz daha kaliteli oluyor ama anlık çekerseniz maalesef ki çok çok kaliteli olmuyor. Bunun yanında ikinci kamerası geniş açı kamerası on iki megapiksel değerinde ve f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Bununla birlikte gündüzleri güzel fotoğraflar ve videolar çekebiliyorsunuz. Geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans vermesi de yine fotoğraflar kısmında bence kesinlikle yeterli. Ek olarak da dört K'da altmış F P S desteği ve bunun yanında Dolby Vision desteği ve H D R kayıt destekleri de videolara eşlik ediyor. Bununla birlikte ekranlar zaten bunu desteklediği için daha kaliteli videoları çekebilmenize imkan sağlıyor. Arka taraf genel olarak bu şekildeydi. Ben arka tarafın ben arka tarafın performansının yeterli olduğunu düşünüyorum. Bunun dışına gelin ön tarafa bakalım. Ön kameramız on iki megapiksel değerinde ve f bir nokta dokuz diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar ve videolar kesinlikle yeterli. Güzel ve kaliteli bir şekilde çekebiliyor. Geceye geldiğimiz zaman fotoğraflar yine yeterliyken videolar kısmında az bir şey grenlenme oluyor ama yine başarılı olduğunu söyleyebilirim. Artı olarak da A C E desteği, dört K'da altmış F P S desteği ve H D R kayıt desteği de bulunuyor. Sinematik videoları hem ön tarafta hem de arka tarafta yine çekebiliyorsunuz. Ve kamera kısmının genel puanına baktığımız zaman D X O Mark V beşte yüz kırk beş puanları alabilmiş. Yani çoğu orta segment telefon fiyatları belli ama yüz kırk beş puanları alamıyor. Bu telefon kamera kısmında güzel bir şekilde işini yapabiliyor. Şimdi işlemci kısmına gelmeden önce de çocukları susturup geldim. Haber dışarıda sokakta top oynuyorlar. Ben de susturmak zorunda kalıyorum çünkü arka taraftan deli gibi sesleri geliyor. on dakika diye kanırdım, bakalım video on dakikaya bitecek mi? Şimdi Apple'ın A on altı Bionic işlemcisine baktığımız zaman performans olarak çok güzel bir işlemci. İçerisinde altı tane çekirdek var. iki tane en yüksek seviyede çalışan, yani üç nokta kırk altı gigahertz'lerde çalışan çekirdek bulunuyor. dört tane ise düşük verimlilik çekirdekleri var. Bununla birlikte çok yüksek işlem gerektirmeyen yerlerde direkt devreye girerek pil tasarrufuna da olanak sağlıyor. dört nanometrelik üretim teknolojisiyle birlikte geliyor ve içerisinde altı gigabaytlık RAM bulunuyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, eğer ki bu oyunu oynamak istiyorsanız yüz yirmi F P S oynayamazsınız. Bu işlemciden dolayı değil, ekrandan dolayı, çünkü yüz yirmi F P S olsa bile ekran size yine altmış F P S olarak verecek. Bununla birlikte en yüksek ayarlarda bütün oyunları altmış F P S'te açabilecekken eğer ki zorlayıcı bir işlem yapacaksınız, bunun altından da çok rahat bir şekilde bu işlemci kalkabiliyor. Isınma konusunda ise maalesef ki yazın ısınıyor ama çok zorlamadığınız zaman çok fazla ısındığını söyleyemem. Bir de şarjdayken oynadığınız zaman ısınıyor. Bunu da yine ayrıyeten belirteyim. Puanlarına baktığımız zaman ortalama olarak bir buçuk milyon puanları AnTuTu kısmında verirken Geekbench skorlarına da baktığımız zaman tekli çekirdekte beş bin üç yüz puanlar alabiliyor. Çoklu çekirdekte ise yedi bin yüz puanları aldığını belirtebilirim. Genel olarak da işlemci değerlendirmek gerekirse yani performanslı ve güçlü bir işlemci ve uzun yıllar boyunca bu işlemciyle birlikte donma kasmayı kolayca bu telefonda yaşamayacaksınızdır. beş G desteğimiz var. Kendi bulunduğum ortamda kullandığım zaman hat düzgün bir şekilde çalışıyor. Bir sorun yaratmadı. Wi-Fi desteği Wi-Fi altı olarak gelirken N F C desteği de bulunuyor. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Sertifikaları tam, yani Denize sokup videolar falan vesaire çekebilirsiniz ama çok fazla da önermiyorum. Sıfır almadığınız sürece ya da yere düşürmediğiniz sürece bu telefonu suya sokabilirsiniz ama bunlar olduysa suya sokmanızı çok fazla tavsiye etmem. Ses kısmında çift hoparlörü var. Baslar ve tizler kesinlikle kaliteli bir şekilde geliyor ama ses seviyesi çok üst seviye olması da yine yeterli olduğunu söyleyebilirim. Kablolu kulaklığınız varsa da U S B Type-C üzerinden yine takabilirsiniz. SIM kartlarında ise bir tane SIM kartı takabiliyorsunuz. Fiziki olarak bir tane de eSIM kartı takabilirsiniz. İsterseniz de iki tane eSIM kartını yine kullanabilirsiniz. Face I D'ye geldiğimiz zaman bu da gerçekten güzel bir şekilde çalışıyor. İçerisinde bulunan iOS on sekiz arayüzüyle de birlikte çoğu özelliği yine bu telefonda kullanabilirsiniz. Ama Türkiye'ye Apple Intelligence yani Apple'ın yapay zekası geldiği zaman maalesef ki kullanamayacaksınız. iPhone on beş Pro ve Pro Max'lerde desteklerken maalesef ki düz on beş ve on beş Plus'ta bunu desteklemiyor. Bunu da bilerek bu telefonları alın derim. Son olarak da görüşmelerde, yani telefonla görüşmeler yaptığınız zaman sesinizi karşıya güzel bir şekilde iletebiliyor ve ahizeden güzel bir şekilde sesleri alabiliyorsunuz. Dışarıda çok fazla ses vermiyor. Yan taraftaki tuşla da birlikte, yani eski çentiğe göre tuşun olmasıyla birlikte birçok görevi buraya atayıp yine kullanabilecekken mesela sessiz almayı direkt yan taraftaki tuşla birlikte aktif edip yine kapatabilirsiniz. Ya da beş altı tane farklı seçenek var. Bunlar arasından da yine kendinize uygun seçeneği seçebilirsiniz. Telefon genel olarak bence güzel. Dediğim gibi eksileri var mı? Var. Ekranın altmış hertz olması ve sürekli açık ekran desteğinin bulunmaması, hızlı şarjının yetersiz kalması. Ama bunun dışında gerçekten güzel bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Eğer ki Apple telefon dışında bir telefon bakamıyorsanız bu telefonu tercih edebilirsiniz. Lakin Android kullanmayı da seviyorsanız bu telefonu çok fazla öneremem. Yani burada gerçekten çok güzel cihazlar var. iPhone on beşe elli bin T L vermektense elli bin T L'ye sağlam bir Android telefonu kesinlikle alabilirsiniz. iPhone on altı ile birlikte arasında sekiz dokuz bin T L'lik bir fiyat farkı var. Yani ben olsam bütçem hangisi yetiyorsa direkt onu alırdım. on altıya bütçeniz yetiyorsa biraz zorlayın derim. Ve son olarak Pro modellerine göre farkları da var. Yani şimdi Pro modeli biraz daha iyi baktığınız zaman, eğer ki elli bin T L'ye, elli beş bin T L'ye, altmış bin T L'ye çıkıyorsanız bence biraz daha zorlayın. Yani Pro modellerini almaya çalışın. En azından almışken gerçekten geçerli bir telefon almış olursunuz. Özellik olarak da dolu dolu geliyorlar hepsi de. Yani bence düz modellerden daha çok Pro modellerine yönelebiliyorsanız Pro modelleri alın. Ama bütçeniz bu kadarsa iPhone on beşi de tercih edebilirsiniz. Hatta bütçeniz daha da düşükse iPhone on üçü bile alabilirsiniz. Yani iPhone on üç ile şu telefon arasında çok yüksek bir fark yok. Gerçekten bunu söyleyebilirim. Yani var ama siz bunu kullanırken çok fazla hissetmeyeceksiniz. İşlemcisi biraz daha iyi, kamerası daha iyi, ekran kalitesi biraz daha iyi, bataryası biraz daha iyi gidiyor. Ama iPhone on üçte hala günümüz için yeterli. Yani iPhone on üç ile on beşi çok çok telefondan anlayan birisi değilseniz anlamayacaksınız. Normal gündelik hayatınızda zaten neredeyse hiçbir şekilde anlamayacaksınız. Genel olarak da bu şekildeydi. Ben olsam iPhone on beşi alır mıydım? Direkt Pro modellerini zorlardım ya da Android tarafından gider daha güzel telefonlar alırdım. Peki sizin yorumunuz ne? iPhone on beş gerçekten alınır mı? Yorumlar kısmında bekliyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.